2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25 tane mermi sıkıyor yani. Arkadaşlar oyunumuza bir hile gelmiş. Bak görüyorsunuz. Kar 98'de seri sıkıyor ve mermi de değiştirmiyor. Bu kadar seri sıkması imkansız. Umarım yakında ban yersin. Benim takımda olduğun için mutlu da değilim. Söyleyeyim yani. İnsanların hakkını çalıyorsunuz. Şimdi sen öl. İnsanların hakkını çalıyorsunuz yani. Yaptığınız çok ayıp bir şey. Sen de öl.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Yani bu kadar seri sıkması da imkansız. Bug varmış, sordum.
Bomba kuruldu.
Bug var dedi.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Sende hile mi var bak. Yok, bug var dedi. Yani bu kadar seri sıkması imkansız. Kar 98'de.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Adını da vereyim. HS Salvador herhalde. Şimdi göreceğiz.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen Salvador. HS Salvador bu. Hile. Bakın şimdi görüyorsunuz. Sadece izleyin. Bak öldü. Kill de alamıyor zaten. Bir de zaten maç 3 kişi başladı yani. Ben de anlamadım. Bu maçta bir problem var. Anlamadım yani. Anlam da veremedim. Zula'ya bildireceğim. Yani bildirebilirsem bildireceğim. Hatta gidelim şikayet edelim. Şikayet şüpheli.
Bomba kuruldu.
Salvador Kar 98 ile
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir kişi kaldı.
seri sıkıyor. Tamam. Bakılacak inşallah. Zula'nın adaleti varsa büyük ihtimalle B'de bomba. Oyunu falan da geçtim artık yani. Adamlar 3 kişi, bir de bizde hile var.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Helal kuzen. Helal helal.
Bomba bölgelerini koru.
Bak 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 bak. Kar 98 ya. Bak ben öldüm. Şeyden dolayı. Bu kadar seri sıkması imkansız yani. Ne bileyim.
Bir de mermiyi hiç değiştirmiyor. Hadi M1 Garand desem, hadi M1 Garand'a benziyor. Kar98 ama kar98 görüyorsunuz yani. Kar98.
Zula kazandı.
Hiç mermi falan da değiştirmiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Bak ben de kar98 alacağım. Bak görüyorsunuz. Bak mermi değiştirmiyor. Ben 2'de 1 değiştiriyorum mermiyi. O değiştirmiyor yani.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
O gördüm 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 gördüm. Nereden sıkıyorsun ya?
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İzliyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 bak. Gördünüz mü? 6 tane mermi sıkıyor. Hadi artı 4 onunki. Çok da seri sıkıyor yani ben. Artı 4 tamam da.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Şurada adam var şimdi. Hadi be. Sıkabilseydim giderdi. Oo. Bu ne bir şey ya. Herkes mi hile? Bir de maç 3-3 başladı. 3-3 diyorum. Karşı takım 3'ten başladı. Bu oyunda zaten bir şey var ya, bir şey sezdim zaten.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25 tane mermi sıkıyor yani. Neyse bundan sonra oyuna bakacağım. Bundan sonra oyuna bakacağım. Zaten oyunda da problem var. Bug diyor da kendisi, bence hile yani. Bug'ı geçtik. Bak. Artı 4 iken 5 mermisi var. 1, bir gitti. 2.
3 4. Daha yeni merminin sesi çıkmadı mesela. 4. Bak bak. Hileyi kapattı büyük ihtimalle.
Gladio kazandı.
Daha yeni gördünüz.
Bombayı kur ve patlat.
20-25 tane mermi sıktı ve şarjör o kadar hızlı değişmesi imkansız. Bak bak hala.
Bir kişi kaldı.
Bu arada bombam bitti. İkili bombam bitti. Üzüldüm de. Yapacak bir şey yok. Aa güzel. Güzel vurdu.
Zula kazandı.
Yeneceğiz büyük ihtimalle. Zaten 3 kişiler. Bizde de hile var.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kişi kaldı.
Heh, ettiği küfürler de ayrı ödenecek ama. Beklesin o. Bak bak kaç tane sıkıyor. Kaç tane. Bak 5 mermi geçti.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bak Telno verdi ya. Ne hilesi lan? Ne hilesi mi? 25 tane kar mermisi sıkıyor. Bir de bug diyor ya.
Bir kişi kaldı.
Çıldıracağım. Milletin hakkını yiyorsun ya.
Baksana kaç tane sıkıyor yani. Videoda seslerini duyacaksınız. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir oyun da yok yani. Karşı takımın hakkını yedik. O adam öbür dünyada yanacak yani. Tamam, yendik.
Zula kazandı.
Bizim kuzen de işi biliyor ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bug'a giriyor. Cahil sen şikayet etsene bak derler bir şey. Olmaz, boş yapma. Bekle sen. Avutsun bahaneler. Hadi.
Bir kişi kaldı.
Sen o ES nasıl yemez ya? Neyse. Yaş max 13 aslanım diyor.
Bomba kuruldu.
13'ü görürsün de neyse ya. Bir şey söylemeyeceğim. Ettiği küfürleri de kaydettim. Tamam. Beklesin o.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi adını da aldık. Kanalını rezil edeceğim seni. Bekle. Hileci.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Şimdi bitti. Maç bitti. Haksız bir kazanç oldu. Ben bile mutlu değilim yani. Ciddiyim, mutlu değilim yani. O hile bug diyor ama neyin bug'ı aga? Neyin bug'ı? Adamlar bütün bug'ları kaldırmak için uğraşıyor. Ben şikayet edeceğim onlara. Beklesinler. Lokum kasası aç. Hadi güzel bir şey. 25.000 XP.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir içerik çektim. Yani bir anda karşıma geldi. Tanımıyorum kesinlikle. Gördünüz zaten olanları. Anlatmaya gerek yok. Görüşmek üzere, bay bay.